Önce uruk, uruklar yani küçük kabileler birleştiğinde boylar oluyor. Ondan sonra e, boylar meydana geldikten sonra herhangi bir devlet kurulduğunda boyların birleşmesiyle de yani halk tabakasına dönüşmesi bodun olarak adlandırılıyor.
Bodun, evet.
Şimdi uruk, bize biraz tarif eder misiniz? Sonra bu boylar, bu boylar nasıl yaşadı?
Evet.
Sonra nasıl devlet haline aldı?
Tabii. Şimdi ilk önce Oguş, tabii aile. Yani bütün günümüzde de bence öyle. Hı hı. Türk toplumunun çekirdeği ailedir. Yani hiç bozulmayan. Fakat o sosyal dayanışma halinde ayakta tutabilecek, yaşam kalım savaşını kazandırtabilecek, gelecek nesillere aktarabilecek olan uruktur. Yani küçük kabileler. Yani bu İngilizce şey, tribe dedikleri bunlar ayakta tutar. Bu anlamda ben mesela Kazak ve Kırgız toplumlarını çok e, değerli buluyorum, önemli buluyorum. Çünkü bunlar laboratuvar gibi.
Hı hı.
Esasında bütün eski Türk boylarının izlerini saklıyorlar. Hı hı. Daha sonra boy olur. Mesela boy dediğimiz zaman Karluklar akla gelmeli. Şimdi mesela e, şeydir, Karluklar e, üç büyük devlet kurdu değil mi işte? Karahanlı, Gazneli, Timur en azından. Başka da var da. Hı hı. Ama Karluk boyları yaşıyor mesela. O boylu hanedanların hepsi yıkıldı gitti. Günümüzde Fergana bölgesinde, Özbek, Afganistan'da, Kırgızistan'ın bir kısmında Karluklar hala yaşıyor. Boy olarak var. İşte nesil, nesilden nesile aktaran o boy hali. Hı hı. İnsanlar arasındaki o dayanışma. Düşünün şimdi e, Türkiye'den Ötüken'in arası yedi bin sekiz yüz altmış dört kilometre.
Bu arada Ötüken nerededir diye ilk sorumuzu yöneltmiştik.
He, he. Şimdi bak.
Hatta şöyle söyleyeyim, o sorunun cevabı şu anda T T.
He.
Herkes çok merak ediyor değil mi Ötüken'i?
Evet. Şimdi o şeye baktığımızda yani şey olarak bu o kadar mesafe geliyorsunuz ve kaybolmuyorsunuz, özünüzü koruyorsunuz. Bence işte şifreler orada.
Evet, bu çok etkileyici.
İşte o şifreler boylarda gizli derken ben bunu kastediyorum. E, bütün mesele odur. Bugün mesela Kıpçak boy adı Anadolu'nun değişik yerlerinde, İran, Azerbaycan'ında, Mısır'da, Suriye'de, Hindistan'da, Özbekistan'da, Kazakistan'da, Kırgızistan'da, Karadeniz'in kuzeyinde, Macaristan'da, Romanya'da.
Hı.
O kadar geniş alanda ama Kıpçak diyoruz bakın.
Hı.
Ve Kıpçakların kendi adıyla bir devletleri yok. Değişik farklı farklı. İşte bütün mesele bu şekilde bakabilmektir.
Ama şu anda mesela e, o silsileyi takip edebilmek çok mümkün değil, değil mi? Yani zamanında bunlar kaynaklarda isim olarak geçtiği için ya da lokasyon olarak belki nerede bulunduklarına dair fikrimiz var ama e, bunun devamında bugüne kadar getirebilmek çok mümkün mü?
Hmm. Mümkün tabii mümkün.
Öyle mi?
Tataristan mesela Tatar diye bir şey aslında yoktur. Yani onlar yanlış verilen bir isim. Onlar Kıpçaktır. Tatar, Kırımlar Kıpçaktır esasında.
Hmm.
Kırımlar Kıpçaktır veya e, Romanya devletini kuranlar işte Kumanlar, Kuman Kıpçaklardır. Peki ne oldu? Altın Ordu devleti en son oradaydı. Altın Ordu devleti yıkıldıktan sonra değişik hanlıklara bölündü. Kırım, işte Nogay Hanlığı, Astrahan, Kazan Hanlığı, Kasım Hanlığı vesaire. Bunların her biri günümüze kadar mesela hiç bozu şey olarak, halk olarak günümüze kadar devam ettiler.
Sizin Türk dünyasının şekillenmesine büyük katkı sağlayan e, Mesela öyle bir paragraf ki şimdi <laughs> şöyle küçücük belki ama görüyoruz ki Türk dünyasının ne kadar zengin olduğunu. üç yüz yetmiş dörtlü yıllarda Avrupa'ya giden Hunlar büyük imparatorluk kuruyor. dört yüz altmış dokuzda tarih sahnesinden siliniyor. Ogurlarla Hunlar karışıyor, Bulgarlar oluyor. Aynı devirlerde Batı Kazakistan'dan gelen Sabarlar Kafkasların kuzeyinde devlet tesis ediyor. Onların yerini alan Hazar Khanlığı yaklaşık dört yüz yıl devam ediyor. Sonra Avarlar beş yüz elli sekizde geliyorlar Doğu Avrupa'ya, iki yüz elli yıl süren bir imparatorluğun temelini atıyorlar. Peçenekler, Uzlar Orta Asya'dan Avrupa'ya gidiyorlar ve bunlar Türk boyları. Ee, geniş Avrasya bozkırlarını e, elde tutan son boy Kuman Kıpçaklar sizin dediğiniz.
Evet.
Altaylardan Macaristan'a, Tataristan'dan Mısır ve Hindistan'a kadar uzanan alanda çok mühim devletler ve etki yapıyorlar.
Evet, işte bana göre iki final var burada. Bir sonuç şey olarak, biri Kıpçaklar, biri Oğuzlar. Şimdi Oğuzların Selçuklardan itibaren Türkmen oluşları ve Anadolu'ya gelişlerini biliyoruz.
Hı hı.
İşte Karadeniz'in kuzeyinde kalan, kuzey hattında kalanlar da Kıpçak olarak örgütleniyorlar. Bütün mesele boy isimlerini takip edebilmektedir. Ben e, bu işte doktora çalışma, doçentlik çalışmalarımı yaparken bu Çin kaynaklarında sürekli küçük küçük boylar var bunlardan. E, devlet kuramamış olan Türk boyları diye bir teori attım kendi kendime ortaya. Sonra boyların peşinde koşmaya başladım. Ve başarılı olduğumu düşünüyorum gerçekten ama bunu mesela e, Moğol istilası dönemindeki boylar, daha sonraki boylar diye günümüze kadar getirebiliriz. Ki Anadolu'daki Türk boylarıyla ilgili çalışan hocalarımız var.
Hı hı.
Eserler üretti. Bizlerin de üretmesi lazım. Ben eski dönemiyle ilgili o eski Türk boylarını e, meydana çıkardığımı çıkardım. Ama tabii de genişletebiliriz de. Bütün mesele şudur. Nasıl yaşarlardı sorusunu sorup cevabını aramak.
Hı hı. Bu arada seyirciden de çokça e, soru geliyor.
Yani.
E, Ötüken ve Ötüken'in nerede olduğu ile ilgili bu ikisi de e, T T olmuş durumda. Çok teşekkür ederiz ilginize. E, gündem ötesi etiketiyle eğer e, sorularınızı yöneltirseniz ve yorumlarınızı yaparsanız benim burada daha rahat görmemi sağlarsınız sorularınızı. Buraya da döneceğim şimdi e, sevgili hocam. İkinci sorumuzu da e, hemen yöneltmiş olayım seyircilerimize. Şunu soralım: Türklere ait bir milli sembol yazınız. <laughs> Şimdi <laughs> ne geleceğini tahmin ediyorum ama o gerçekten milli sembol bilmiyorum. Size e, soruyorum sorunuzu, bakalım ne yazacaksınız. Gündem ötesi etiketiyle Türklere ait bir milli sembol yazınız diye rica ediyorum.